Evet dostlar, selamlar. Güzel bir gün olsun umarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız gayet iyiyiz. Çok şükür. Binlerce kez. Yaklaşık bir haftadır paylaşım sağlamıyorum. Çünkü son paylaştığım videoda hızlandırılmış Başakşehir videosunda izlenimleri merak ettim. Bir bakmak istedim. İlerliyor mu veya izlenimler nasıl, yorumlar nasıl diye. Olumlu da oldu, olumsuz da oldu.
Gelecek istasyonu.
Arkadaşımızın bana ilettiği videoda bir tık kalite düşüklüğü var. Çok doğru, haklısınız. Ama nasip olursa ileriki günlerde bunun ben orijinalini birebir gidip çekeceğim. Biliyorsunuz sizlerle ilgili paylaşımlarımda hep geçmişe dönük tarihten gelerek bunları açıklamaya çalıştım. Örneğin Hicaz Demiryolu olsun, Bağdat Demiryolu olsun veya Osmanlı Demiryolları olsun. Bu konuda gerçekten ileri derecede olduğumuzu ben düşündüm. Tabii ki de konuları ilerledikten sonra bunu gördüm. Türkiye'nin <clears throat> geçmişten bu yana yapmış olduğu demiryolu hatlarını sizlere açıklarken gerçekten <clears throat> az önce de dediğim gibi büyük bir tarihe, büyük bir şahlanışa göğüs germişiz. Şu anda geri olduğumuzu düşünen insanlar var demiryolu bakımından. Aslında geri değiliz. Hızlı bakımından, hızlılık bakımından 2000 sonrasına bakmamız lazım. 2000 öncesinden de tabii ki de <clears throat> demiryolu olarak sizlere, yani halka veya devlete birçok katkısı vesaire olmuştur ama 2000 sonrası sistemlerin artık ilerlemesi birazcık daha adımların daha büyük atıldığını görüyoruz. Hele ki 2003'ten sonra veya 2005'ten sonra daha doğrusu öyle şöyle bir söz vardır ya, çağa ayak uydurmak diye. Çağ diyor ki çağımız yüksek hızlı devri, hızlı tren devri. Bir de başka ülkelerde gördüğümüz gibi değil. Hatlarımız, yer şekillerimiz bakımından uygun olan şey eğer hızlı trense hızlı tren kullanılıyor.
<coughs> Mesela bunu söylemiştim ben. Hatta bir arkadaş da sormuştu. Hızlı tren neden hızlı gitmiyor diye bir soru sormuştu. Halbuki bu tüm dünyada böyledir. Tüm dünya tabii ki de trenlerin, araçların, hatta ve hatta uçakların otomatik bir şekilde insan gücü olmadan sorunsuz bir şekilde ilerlemesini ister. Şimdi şuna böyle bir örnek vereceğim. Yani öyle bir şey olmaz. İnsanın eli mutlaka değecektir. Mesela dünyanın en büyük otomobil firması Volkswagen'in bir videosu vardı. Ve o videoda belgesel bakımından çekilmişti. Ve o videoda her şey otomatik, her şey sistem, her şey makineye bağlı, her şey robota bağlı. Ama orada kullanılan bir söz vardı. En sonunda gelip insanın eline değiyor. <coughs> Gerçekten ülkemizde bazı gelişmeler olduğu sürece bu bize mutluluk katıyor. Ve bu işi takip edenler, bu sektörü takip edenler bu işin ne kadar güzel, ne kadar önemsenmesi gereken olduğunu bilmeleri biliyorlar zaten. Şartlar ve koşullar uygun olduğu zaman yolcu taşımacılığında veya yük taşımacılığında güzel işler oluyor. Birçok firma var. Birçok firma kendi alanında işler yapıyor. Mesela tramvay sektöründe örneğin. Tramvay alıyoruz, tramvay satıyoruz. Tramvay alıp devletlere satıyoruz. Ve bu çok önemli bir şey. Tramvayı kendimiz yapıyoruz bir de. Belki bu yansımıyor medyaya, sistemlere vesaire ama trensel bakımından veya demiryolu hat bakımından hat yapmada, ray yapmada tamam belki büyük bir şekilde seri bir şekilde tren üretimi yapamıyoruz ama rayların bakımlarını elektriksel veya sinyalizasyon bakımından biz müthiş derecede ilerideyiz. Mesela elektrik bakımlarını sağlayan bir şirket vardı mesela. Şu an Elazığ Ticaret Sanayi Odası Başkanı'nın sahip olduğu Armin Elektrik var. Mesela Armin Elektrik müthiş bir şekilde tabii ki de benim gördüğüm kadarıyla, bir makinist gözünden gördüğüm kadarıyla elektriksel bakım, altyapı, üst yapı vesaire bunların hepsini gayet iyi şekillendiriyor ve Türk firması. Yani firmasal olarak söylüyorum.
İstasyonların bakımları, istasyonların yapılımı, bunların hepsi Türk şirketler tarafından gerçekleştiriliyor. Siyasi bakıma girmeyeceğim veya politika bakımından bakmayacağım. Bir makinist gözünden bakıyorum. Tabii ki de %100 üzerinden değil, eksikler olacaktır ama en azından yapan şirket Türk şirket, onu demek istiyorum. Parçalar bile Türk yapımı. Geçen gördüm mesela, ilk yerli şanzıman yapılmış mesela. Şanzımanlar dışarıdan alınan bir şeydi ama biz onları Türk olarak üretiyoruz şu anda. <coughs> Bizim kendimize olan inancımızı sağlarsak eğer yapamayacağımız bir şey yok. Mesela Çeliksan Ticaret diye bir şirket vardı Elazığ'da. Ben orada çalıştım. Elazığ Sanayi'de. Düşünsenize sondaj motoru, sondaj makinesi yapıyor ve üretiyor. Birçok parçayı bir araya getirerek bir makine meydana getiriyor. Yaklaşık 20 günde güzel bir uğraş verilirse eğer 20 günde bu yapılıyor. Çok büyük zahmetler içeren bir işlerdir bunlar. Sanayi bakımını söylüyorum. Tabii ki de her işin zorluğu olacaktır. Bu da bir zorluktur. Üreteceğiz, çalışacağız, yapacağız. Her insan memur olacak diye bir şey yok. Her insan mobilyacı olacak diye bir şey yok. Sanayide çalışmak veya oralardan bir şeyler üretmek, işte o da bir sevgidir, o da bir muhabbettir. Nasıl diyeceğim? Şimdi bir parça üretip eğer vatana millete hayırlı olacak bir şeyse eğer ben bundan mutluluk duyarım. Şimdi ben Elazığ'da organize sanayi bölgesinde çalıştığım zaman mobilya veya ahşap bakımından çalıştığım zaman mutlu oluyordum. Neden diyeceksiniz? Çünkü onu aile kullanacak. Mesela Amerikan kapıları ürettiğimiz zaman biz onu evine götürüp taktığımız zaman, evlere götürüp taktığımız zaman inşaat halindeyken mutlu olması gerekiyor. İşini sevmesi gerekiyor. <coughs> Şimdi ben gençlere birkaç bilgi de söylemiştim. Yani meslek seçimine yönelmiş olan kişilere söylüyorum tabii ki de. Eğer ki bir adım atacaksanız bir adımdan önce öncelikle bir sanayiye uğramanız gerekiyor. Gerçekten bu olması gereken bir şey benim gözümde. Ki çocuklara veya ailelerine ben bunu öneriyorum.
Onlara kötülük yapmış olmuyorum, iyilik yapmış oluyorum. Neden diyeceksiniz? Zorluğu görürse bir çocuk veya bir genç o zaman anlayacak ki ya ben okusam daha iyi. O zaman düşündürecek. Anlatmak istediğim buydu. Diyecek ki ben gidip başkasının eline bakacağıma çalışırım. Kendi paramı gerekirse kendim kazanırım ama kimseye de muhtaç olmam diye düşünecek. Sanayide ustadan yemiş olduğu bir tokat bile, bir dayak bile bunu çok iyi etkiler kafasal olarak. Eğer o kafasına yatmazsa o çocuğun veya gencin illa tabii ki de sanayileri kötülemiyorum bu arada. Ben yabancı bir kişiden azar, söz, bir şey yapmazsa göreceği tepkiyi söylüyorum. Askeriye sistemi değildir ama orası özel sektör. Özel sektörün kötülükleri var, iyilikleri var. Bir işi yaparken sahip çıkmazsanız eğer, o sizin kendinizin mesleği olarak görmezseniz eğer, hem mutsuz olursunuz hem de işveren veya çalıştığınız yerin sahibi sizlerle işleri sonlandırmak ister veya farklı yöntemler dener. Ben bunu gençler için söylüyorum. Eğer babası, annesi oğlum senindir, ne yapıyorsan yap dediyse artık o usta onu sahiplenir. Çünkü niye? Hem iş öğretecek, hem saygınlığı öğretecek, hem dürüst bir adam olmayı öğretecek. Bu yüzden sizlere söylemek istediğim şey, illa memur olmanıza veya işçi olmanıza gerek yok devlette. Tabii ki de devlet kurumuna girmeniz gerek. Devlette çalışmak kadar güzel bir şey yoktur ama şartların getirdiği şeyler onlara maalesef bazen müsaade etmiyor. O yüzden çalışmaya önem verelim. Çalışalım, mutlu olalım. Her şeyi başında ailemize sahip çıkalım, ailemize saygı duyalım. Ben <clears throat> aklıma gelen bir soru vardı. Başakşehir metrosu ile ilgili bir soru gelmişti. Hatta upuzun da arkadaşımız söylemişti. Ben o konuyla ilgili bilgi paylaşımı sağlayacağım. Şimdi o konuyla ilgili bilgi paylaşımı ne yazık ki bildiğimizin dışında başka bir şey yok. Ama tabii ki de başka şeyler vardır, detayları vardır. Bu yüzden bildiğim şeyleri makinist gözünden anlatmak isterim. Ama yanlışlığı var, doğruluğu var tabii ki de. Onu da söyleyeyim. 9 istasyon şeklinde 6 istasyon açılacak. Daha sonra 3 istasyon daha açılacak. Ve Gerçekten oradaki insanların işini, oradaki vatandaşların işini çokça kolaylaştıracak bir hat açıldı. Hatta tabii ki de büyükler veya bakım ekipleri veya bir makinist gözünden eksikler çok fazla ve o eksiklikleri bulup iletiyoruz bizler de veya abiler, kardeşler üretiyorlar ve çözülüyor kısa bir şekilde açılması için. Şimdi her metro gibi, her tramvay gibi tabii ki de yatırım güzel bir şeydir. Yatırımların meyvasını almak daha da güzel bir şeydir. O yüzden <clears throat> bazı şeyler zamanla oluyor maalesef. Bir şeyler meydana getirirken eğer zamanı da düşünmek lazım. Olacak ama zamanla olacak. Biraz geç olacak ama olacak. Biraz para harcanacak ama olacak. Geç olmayacak ama. Şu an oraların testleri yapılıyor ve testler esasında görülen her şeyi not edilip pozitife çevriliyor. Olumsuz bir şeye meyil vermemek için bunlar hep inceleniyor. Bunlar hep değerlendiriliyor. Şimdi bunun hat olarak da söyleyeyim. Şimdi Marmaray hattı mesela geç açıldı. Geç açıldı, hep söylenildi, yapıldı, edildi, açılması gereken tarihlerde açılmadı veya açılamadı. Açılmadı demeyeyim. <clears throat> Bu meseleler Türkiye'deki yaşanmış olan tüm hatlar için geçerli. Mesela şu an yapımı süren, örnek veriyorum, Gazi Ray. Mesela Gaziantep'teki raylı sistemler. Mesela oranın da eğer ki bir sorunu bulursa orası da gecikecek. Veya işte hızlı tren hatlarında örneğin sorun var. Ama o sorunlar çözülemeyecek sorunlar değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Başakşehir tarafında yaşayan insanlara tabii ki de hak veriyorum. Ama güzel olacak. Sabredince güzel olacak. Emin olun. Oraya yatırımlar gelecektir. Ben takip etmiyorum. Ben bildiğim kadarıyla tren yatırımı var ve vatandaşların işlerine daha rahat, evlerine daha rahat bir şekilde girmesi için emin olun ki çalışan insanlar var. Bu yüzden sizlerden biraz daha imtina bekliyoruz tabii ki de. Ben bunu makinist gözünden söylüyorum tabii. Yorumlar sizlere kalmış. Hat uzunluğu olarak kilometre olarak bilmiyorum ama 9 istasyon olduğunu biliyorum.
Bir soru daha vardı. O da şimdi bir aklıma gelsin söyleyeyim sizlere. Bu arada geçen hafta Kerem Bey ile birlikteydik. Birlikteydik derken görüntülü konuştuk. Onu da ben bir önceki videoda belirtmiştim. Konuşmamızı yapmıştık, konuşmamızı yaptık ama vakit zaman uyumsuzluğu yüzünden ilerleyemedik ama ilerleyeceğiz.
Gelecek istasyon Akbaba. Next station Akbaba.
Adımlarımızı atıyoruz. Bu arada abone sayımız gittikçe yükseliyor. Destekleyenlerden tekrardan Allah razı olsun diyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Eksiğimiz var, yanlışımız var, fazlamız yok. Bu yüzden fazlalaştırmaya, daha iyi olmaya çalışacağız. Tabii ki de biz yeni meslek sahibi olmak isteyenlere bilgi aktarımı sağlıyorum. Elektrikçi, otomotivci veya herhangi minimum bir işte çalışan kişilere aktarma yapıyorum. Eğer ki ben bu mesleğimi anlatarak bir gencin, bir insanın hayatını eğer ki şekillendirebiliyorsam, yönlendirebiliyorsam, çalışmaya daha iyi gayret gösterebiliyorsam ne mutlu bana. Bu yüzden ben mutluluk duyuyorum. <clears throat> Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki konumuzu belirleyeceğim. Bir İngiliz bir tren şirketi vardı veya devlete bağlı bir şirket. Eskiden Osmanlı üzerinde etki sürmüş, daha doğrusu etki sürmüş derken İngiliz şirket olarak adı bilinen bir şirket üzerinde bir konu belirlememiz olacak. Demiryolu hatlarında yük taşımacılığı vardı bir konumuzda. O iki konumuzu nasip olursa bir sonraki videoda yapacağız. Sizleri bilgilendireceğim. Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Sizlere Florya'nın güzel Küçükçekmece Gölü'nün bitimiyle, yani güzelliğiyle bitireceğim trenimi, videomuzu. Sizleri ben Allah'a emanet edeyim. Dediğim gibi lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. İstanbul'da havalar soğudu. Sağlığınıza lütfen dikkat edin. Maskemizi takmaya önem gösterelim. Eksik ne varsa lütfen yapalım sağlığınız için. Sizleri ben Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Birazdan Küçükçekmece'nin o güzel manzarasıyla kapatacağız videomuzu.
Evet, biraz daha böyle kaldırmak istiyorum. Buralar eskiden Menekşe'ydi. Menekşe diye geçiyordu. Evet, manzara. Evet dostlar, Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Allah'a emanet olun.